Record. Parabolün yatay ekseni, eksenin sol tarafında teğet olması için m reel sayısı kaç olmalıdır? Şimdi bakalım buna. X karenin katsayısı pozitif olduğu için kollar yukarı doğru şu şekilde olmasını istemiş. Peki eğer teğetse arkadaşlar delta sıfıra eşit olmalıydı. Hemen hesaplıyorum. 3m eksi 2'nin karesi yani b kare eksi 4 çarpı 9 çarpı 4'ün sıfıra eşit olması lazım. 3m eksi 2'nin karesi eşittir. Bu ifadeyi eğer karşıya atarsak 144 mü geliyor? Neyin karesi 144 yapar? Şimdi burada ya eksi 12 olmalı ya da artı 12 olmalı. 3m eksi 2 eksi 12 olabilir. 3m eksi 2 artı 12 olabilir. Eksi 2'yi at karşıya. 3m eksi 10 olabilir. M buradan eksi 10 bölü 3 geldi. Evet, bakıyorum şıklarda var. Eksi 2 atıyorum karşıya. 3m eşittir 14. M eşittir 14 bölü 3 olabilir. 14 bölü 3 de var şıklarda. Acaba hangisi? İşte burada sol tarafta teğet olmasının esprisi ortaya çıkıyor. Eğer sol tarafta bir teğetlik varsa arkadaşlar o zaman R değeri negatif gelmeli. Yani R sıfırdan küçük olmalı diyeceğiz. Yani eksi B bölü 2A'sı negatif olmalı. O formüldeki eksiyle şu eksi birbirini götürsün. Eksi B bölü 2A negatif olabilmesi için o zaman buranın negatif olması lazım. Yani sıfırdan küçük gelmesi lazım buranın. Yani eksi 10 bölü 3 olmalı M değerimiz.